Ertesi gün hapları korunmasız cinsel ilişki sonrasında veya doğum kontrol yöntemlerinin başarısız olduğu durumlarda, örneğin kondomun yırtılması gibi kullanılan acil doğum kontrol yöntemidir. Bu haplar hamileliği önlemek amacıyla kullanılır. Altını çizerek söylüyorum. Düzenli bir doğum kontrol yöntemi değildir. Ertesi gün hapları yumurtlamayı geciktirir, spermle yumurtanın birleşmesini önler veya döllenmiş yumurtanın rahmin içine yerleşmesini engeller. Arkadaşlar, sosyal medyada bu haplarla ilgili olur olmadık şeyler görüyorum. Bu haplar düşüğe sebep olmaz. Düşüğe sebep olmadığı gibi bu amaçla kullanımında sağlığınızı da riske sokarsınız. İlişkiden sonra en geç 72 saat içinde almak gerekir. İlk 24 saat içinde alınırsa %95 etkilidir. 25-48 saat içinde alınırsa etkinliği %85'e düşer. Yani ne kadar erken o kadar etkili. Ertesi gün hapları genellikle güvenlidir. Ancak bazı yan etkileri de yok değildir. Yan etkileri bulantı, kusma, baş ağrısı, baş dönmesi, adet düzensizliği, karın ağrısı olabilir. Ayrıca bu hapların sık kullanımı iyi değildir, etkisi azalır. Adet düzensizliğini kronik hale getirir.